10. ayın 11'i 2023 Türk Dünyası'nın milli kahramanı İbad Hüseynli Parkı'ndayız. Adana, Türkiye, Adana ili Çukurova ilçesinde Türk Dünyası'nın milli kahramanı İbad Hüseynli adına yapılan parktayız. 18 Ekim Azerbaycan Türk Cumhuriyeti Devleti'nin de bağımsızlık yıl dönümü ve kahramanımızın da ad günü, doğum günü. Buradan kahramanımıza sevgilerimizi iletiyoruz. Parkımızda hilal içerisinde 7 Türk devletimizin bayrakları ve İbad Hüseynli Parkı panosu. Tek millet, iki devlet panomuz orada. Burada parkın içerisinde Türk balaları, Türk çocukları, ablalarımız, kardeşlerimiz güzelce hem zaman geçiriyorlar hem de böyle milli bir kahramanımızın parkında olmuş olmanın mutluluğu içerisindeler. Parkın sonu bayağı büyük çim alan da var. Parmağımla gösterdiğim alan içerisinde orada yine evlatlarımız top oynamakta. Burada ablalarımız, kardeşlerimiz evlatlarını getirmişler. Parkın içerisi cıvıl cıvıl. Bir ülkeyi var eden kahramanlardır. Bir ülkeyi kurtaran kahramanlardır. Buradan Türk dünyasının milli kahramanı İbad Hüseynli'ye selam ve saygılarımı iletiyorum. 18 Ekim Azerbaycan Türk Cumhuriyetimizin de bağımsızlık yıl dönümü ve kahramanımızın da ad günü, doğum günü olduğu için buradan da kutluyorum. Türk dünyasına, Türk birliğine selam olsun. Varlığımız Türk milletine, her bir ulu yüce Türk evladına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Kahramanımızın heykeli, kaidesi. Buradan saygı ve sevgilerimi tekrardan iletiyorum. Kardeşin Serdar. Varlığımız Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.